Defne ilçesi Armutlu mahallesi adeta yerle bir olmuş durumda. Tam bir enkaz yığını. Bu arada bölgeye şu an tam karşımda göreceğiniz gibi gruplar halinde değişik illerden gelen asker ekipleri bölgelere sevk edildi. Mahalle aralarına sevk edildi. Yaşanan hırsızlık olayıyla alakalı olarak özellikle Suriyelilerin çeteler halinde ev ve iş yerlerini yağmalaması üzerine asker e, değişik mahallelerde güvenlik önlemi alıyor. Burası Hatay Defne ilçesindeyiz. Armutlu Mahallesi. Depremin ciddiyetini görüyoruz. Binalar yerle bir ve bu binaların arkasında yer alan onlarca binanın tamamına yakını yıkılmış durumda. Hani deyim yerindeyse Armutlu Mahallesi resmen haritadan silindi, tarih oldu. Arka taraflarda dün de çekim yapmıştım. Ee, evler yerle bir ve şu an halen enkaz içerisinde bir canlı olabilir umuduyla çalışmalar devam ediyor. Canlı e, kişilere rastlanmasıyla cesetlerin çıkarılması için çalışmalar her bölgede devam ediyor. Hatay'ın Defne ilçesinde deprem sonrası altıncı günde bazı görüntüler. Deprem felaketinin şiddeti ortada. Araçların birçoğu binaların üzerlerinden düşen güneş enerjileri ve güneş panelleri ile pert olmuş durumda. Bakın burada yine göçük altında kalmış bir araba var. Evet, Defne Mahallesi'nde, Defne ilçesinde, Armutlu Mahallesi'nde kurtarma çalışmaları devam ediyor. Evet, burası Defne Mahallesi, Armutlu, Defne ilçesi Armutlu Mahallesi. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi ara sokaklarda da Binalar çökmüş durumda. Araçların üzerine beton yığınları düşmüş. Araçlar hurdaya çıkmış durumda. Bakın bu üç dört katlı binanın sadece iki katı üstte kalmış. Diğer alt iki kat tamamıyla yok. Evet. Evet. Yine çöken yüksek bir binaydı burası. Hemen karşısındaki binada da çok büyük çatlaklar var. Ancak halen ayakta. Evet, burası bildiğim kadarıyla Nur Apartmanı'ydı. Şu an görmüş olduğunuz gibi ilk gün geldiğimde bu apartman daha az zarar görmüştü. Tabi artçı depremlerle neredeyse yıkıldı, yıkılacak.